Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, iki kanal ortak e, paylaşım yapıyoruz. Kazan Maçla T V. Heyecanlı Tahminler'den izliyorsunuz zaten. Açıklama kısmında ve aynı şekilde de Kazan Maç T V'nin açıklama kısmında da aynı linki, aynı kanalın linkini ekledim. O kanalda lütfen abone olun, beğeni atın. Arkadaşlar beğeni az, yani bunu ne kadar söylesek her zaman da aynı şeyi tekrar ediyoruz. Beğeni atın arkadaşlar, abone olun. Yani beğeni atmak bu kadar zor değil. Yani bu kadar e, emek var. Her zaman söylediğim gibi yani beğeni atmak emeğin saygısıdır. Kendinize saygınız varsa izliyorsunuz çünkü. Yani bir tane beğeniyi e, atın arkadaşlar. Şimdi e, dün de e, aynı şekilde biliyorsunuz ki tek e, dört buçuk üst tahminimiz vardı. E, yeni zaten başladık biliyorsunuz ki o şekilde tekli olarak da söylemeye. Onu neden yapıyoruz? İşte sadece e, yüksek olan tahmini oynamak isteyenler olursa onu oynasın diye dört buçuk üst geldi. Zaten çılgın oranda da diğer skor tahmini ve altı artı şeklinde verildi. O şekilde de zaten kazanç sağladı. Şimdi olasılık kombinasyon sisteminde yeni dönem başlıyor. Yeni dönem nedir? E, videoları izleyen e, bilir. E, her zaman söylediğim gibi videonun tamamını izleyin. Sesli olarak tahminler veriliyor. Bu nedenle de arkadaşlar yani e, atlamadan izlerseniz sistemleri anlarsınız. Her zaman da siz için yararlı olur, kazanırsınız. Şimdi şöyle, olasılık kombinasyon sisteminde nasıl yeni dönem başlıyor? Şimdi şöyle, biliyorsunuz ki sekiz ile on iki maçla arası kombinasyon sayısı, yani maç sayısı olarak yapılıyor. İşte ikili, üçlü, dörtlü, beşli bütçenize göre bunu ona göre yapıyoruz. Ee, yüksek çıktığında da biliyorsunuz ki miktar, e, tavsiye miktarı artıyor. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz yeni dönemde. E, genel olarak olası kombinasyon üyeliklerinde bir tane yüksek oranlı maç ekliyoruz artık. Bunun denemesini yaptığımı sizlere söylemiştim. Peki nedir arkadaşlar bu e, yeni sistemde nasıl olacak? Normalde biliyorsunuz ki dörtlü beşli kombinasyonda işte maksimum elli seksen gibi oranlar e, verebiliyordu. Şimdi bu oran, bu oranları daha da yükseğe taşımak amacıyla, yani ortalama işte elli oranla yüz oran, yüz elli oran, iki yüz oran bile olabilecek e, bir tane kilit maç ekleyeceğiz. Peki bunun yararı ne olacak?
E, şöyle yararı olacak. Normal yapılan kombinasyonlarda en azından en kötü bir, bir tane bile kombinasyonda kupon geldiğinde çok çok daha fazla kazanç sağlamış olacak. Yani genel olarak amaç bu. Şimdi e, arkadaşlar lütfen abone olup beğeni atalım. Şimdi e, kazanç sistemleriyle alakalı her zaman anlatıyorum. E, tekrardan sizlere de e, aynı şeyleri e, yeni gelenler için tekrar ediyorum. E, bazı arkadaşlar neden işte sistemlerin e, işte ücret bilgisi vesaire anlatımı tek videoda yok diyor soruyor. Çünkü devamlı kampanya yapıyoruz. Devamlı değişiklik yapıyoruz. Herkes kazansın, katılsın diye. Şimdi e, şöyle, bunlarla alakalı da zaten genel olarak bilgilendirim her videoda yapıyorum. O yüzden videonun tamamını izlerseniz sizler için daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar iddaada e, çok değişik şeyler yaşanıyor. E, nedir bu değişiklik? Şimdi kazanç sistemlerine bizim biliyorsunuz ki kombinasyon yapıyoruz. İşte kare tahminimiz var, günlük tahmin. İşte katlama üyeliğimiz var, çılgın oran vesaire. Şimdi e, öyle değişik şeyler yapıyorlar ki arkadaşlar artık yani söylenecek bir şey bulamıyorum. E, yedi tane skorumuz var bugün. yedi tane skorumuzda sadece bir tane fazla gol atar, atarak gitti. E, yani çok değişik bir şey. E, bu yeni olmaya başladı. Normalde skor aynı anda geliyordu. Şimdi ya bir tane eksik ya bir tane fazla gibi. E, yani öyle bir değişiklik e, söz konusu ki yani ma- o maça iptal olduğunda e, maç aynı takım bir daha gol atmıyor. Size bir istatistik veri de paylaşmak istiyorum. Canlı iddaa başladıktan sonra canlı iddaa başladıktan sonra genel olarak iptal olup da mesela diyelim ki bir takım e, ikinci yarıdan bahsediyorum. E, ilk yarıdan bahsetmiyorum bu arada. Diyelim ki ikinci yarı bir tane takım e, ne yaptı? Gol iptal oldu. Gol attı, iptal oldu. O takımın eğer ki gol iptal ettiyse o takım e, gol atma e, verisine baktım. Arkadaşlar yüzde seksen sekiz gol atamamışlar. Yani sadece işte yüzde on iki gol atan takım var. Bunlar da belli başlı, bazıları da aynı takım. Yani nasıl oluyor böyle bir şey anlamış değilim. Çok değişik bir istatistik. Şimdi e, ne yapıyorlar? Diyelim ki çok fazla maç yazıyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki deneyin isterseniz e, herhangi bir işte başlayın maç yazmaya. İşte e, kafanıza göre seçin. on beş tane yirmi tane maç seçin. İşte maç daha seçerken daha bırakın kaydetmeyi, daha e, maçlara bakarken hemen bir iki tanesi üç tanesi kapatıyor maçları. Yani ne yapıyor? Ka-, yani sana kapatıyor. Diğer kişi de var o maçlar. Sana kapatıyor onları.
Tekrardan mesela çıkar onları, tekrar maç yap. Bu sefer bir tanesini, iki tanesi yine kapatıyor. Ondan sonra seçtiniz bu sefer, tamam karar verdiniz. Kapatma olmadı. Bu sefer de ne yapıyor? Diyelim ki oynayacaksınız. Bakın arkadaşlar, algoritma nasıl ayarlamışlar. Oynadınız maçları. İçinden eklerken eğer ki bilmediğiniz, yani öylesine bakıyorsanız, daha önceden maçlarınız yazılı değil ise maçlar değişiyor arkadaşlar. İçinden en az bir tanesi otomatik ya alta alt üste üst alta dönüyor ya da arkadaşlar bir tane farklı bir maç otomatik ekleniyor. Yani bununla alakalı e, yeni oldu bu. Bununla alakalı hatta video da çekecektim. Böyle bir şey yani e, nasıl yani hazırlamışlar? İşte bu yapay zekanın işi arkadaşlar. Çünkü dünyada her zaman bunu söylüyorum. Bu şekilde yani bunu fark edebilecek kişi yok. Çünkü herkes öyle bakarak yazıyor, bakarak yazıyor ya da kaydediyor. Çünkü elle bir yere yazmıyor. Bu da büyük yanlış. Çünkü hangi maça ne verdiğini im- imkansız o kadar maçı zaten aklında tutma ihtimali. Tabii ki çok fazla oynayanlar var. Onlarda da aynı. Bunu bu şekilde gerçekleştiriyorlar. Buna çok dikkat edin. Bunu, bunun önüne nasıl geçebilirsiniz? Arkadaşlar yaptığınız maçları tek tek kontrol etmeniz gerekiyor. Bunu eğer kontrol etmezseniz yani sizin için büyük sorun demektir bu. Buna dikkat edin. Ve şu var, e, yasal sitelerde e, web sürümünde de e, mobil sürümünde de e, şöyle bir şey. Mesela sizin oynadığınız e, ne kadar oynuyorsanız size ayrı bir bütçe ayarlamışlar. Kişiye özel. Başkasına farklı bütçe ayırmışlar. Sizin istatistik yani ne oynadığınızı, hangi maçlarla kazandığınızı, işte ne kadar basacağınıza dahil yüzdesel veri var arkadaşlar. Yapay zekanız zaten bizim de yani benim de yaptığım şeydir o. Genel olarak bunun verisi var. Bu veriyle size istediği tuzağı kurabiliyorlar. Şimdi ben şunu da söylüyorum. Bazı arkadaşlar işte e, istatistik veriyle işte analiz nasıl yapılır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar istatistik veriyle her zaman söylüyorum bunu. Ne oranla ne istatistik veriyle hiçbir şekilde analiz edilmez. Şimdi eğer derseniz ki bana hani alt üst işte var yok seçime bakacağım. Arkadaşlar zaten iki tane tercih var. İstatistik veriye baksanız da bakmasanız da alt mı üst mü, yani kendiniz de karar verebilirsiniz buna. Bundan emin olun. Ama İşte ilk yarı M S'lere ve skor tercihlerine vesaire bir şey söyleyemem. İstatistik verilerde yapılacak olan yapı, yani yaptığınız şey genel olarak ben bunların hiçbirisini biliyorsunuz ki inanmıyorum. Çünkü istatistik veri boş bir şey. Çünkü her zaman her maç başlarında yepyeni bir sistemle ortaya çıkıyor. Bu nedenle de o hiçbir şekilde istatistik verinin geçmiş maçlarının bir önemi yoktur. E, bu oranla da alakalı var. Yani oranla hiçbir şekilde iddianın bir alakası yoktur aslında. E, inananlar var buna. E, işte bu da yanlıştır. Daha önceden bahsettiğim gibi eskiden nasıl bir sıfır beş ile iki orana kadar normalde yirmi basamak vardı. sıfır beş sıfır beş gittiğinde şimdi arkadaşlar iki yüz basamak var. sıfır bir sıfır bir gidiyor. Ne olduğu belirsiz. Yani neydi? Tıklıyorlardı sıfır beşe. Seri gelen maçlar var. Atıyorum on beş tanesi aynı oran bitmiş. Bu on beş tane aynı oranı ne oluyor? on altıncısını oynuyorlardı. E aynı şey ister yani yazı tura at veya eline bir tane misket al. Bir tane karşıda bir tane bir şey koy. Onu vurmaya çalış. İşte en fazla vurduğunu üstte, işte vuramadığını altta. Yani aynı şey. Tamamen yani havaya oynuyorsunuz. Şimdi istatistik verilerde de ev sahibi, deplasman neyse. Bakın arkadaşlar, istatistik veriye dikkat edin. Bunu her zaman söylüyorum. Maçkolik genel e, biliyorsunuz ki bir şey var. E, genel bülteni vardı onun. Genel mi deniyordu ona? Bir tane bastığınızda e, diğer e, geniş bülten, geniş bülten. Geniş bülten. Mesela onları ben bilmediğim, bakmadığım için o yüzden e, isimlerini şey yapıyorum. Sadece incelediğim için. Geniş bülteninde daha önceden Maçkolik'in genel e, sıralaması vardı. Ne vardı? İşte lig lig sıralamaya koyuyorlardı. Bu lig sıralamalarını ne yaptılar arkadaşlar? Saha sıralamasına göre veriyordu. İşte yeşili, kırmızısı, gelmişleri, gelmemişleri, her şeyi gösteriyordu. Onları bile şu anda ne yaptılar arkadaşlar? Kaldırdılar. Ve bunun kalkacağını da söylemiştim. Onun dışında ne yaptılar? Tarih bölümünde de mesela diyelim ki bir takımı seçin. Alttan üçüncü diyelim o takım. Tekrar seçmeye kalktığınızda o takım bir bakmışsınız ortalara ilerliyor. Yani bu nedir arkadaşlar? Karıştırıyor. Karıştırdı, karıştırdığı için siz de yani aynı maça tıklamayın. İşte tıklayamayın. Ee, işte bir hata yapmazsanız, iki hata yapmazsanız üçü de yüzde yüz yapacaksınız.
Ve başka bir şey söyleyeceğim size. E, normal geniş ekrana girdiğinizde Maçkolik'te, e, bunu zaten daha önceden bilenler bilir, anlatmıştım. Girdiğinizde aynı şekilde e, maç sıraları biri alta biri üstte gittiğini göreceksiniz. Mesela diyelim ki saat sekizde maç var. Bir tanesi altta, bir tanesi üstte isim olarak. Bir bakıyorsunuz on beş dakika sonra o, o alttaki olan maç üste çıkmış, üstteki de alta çıkmış. Bu neden biliyor musunuz? Şu gören orada işte dünyanın nereden baksanız yüzde ellisi bu hatayı yapıyor. Bakıyorlar maça, işte sırasına göre ikinci, bu ikinci sıradaydı diye bakıyor oranına, hop basıyor. Bastığı anda da yanlış maça basmış oluyor. Yani bunun amacı budur. E, oranları da işte ona göre ayarlıyorlar. E, orana e, eğer karşı taraf orana bakıyorsa da ona göre oran belirliyorlar ve ona göre de zaten sıralaması devamlı değişiyor, karıştırıyorlar. Yani onunla e, herhangi bir istatistik veriyle hiçbir şekilde e, tahmin, maç e, yorumu yapılmaz. Şimdi yani analiz edilmez diyeyim. Şimdi şey <laughs> soran var, işte maç izleyerek istatistik veri işte kazanç sağlanır mı? Yararlı olur mu? Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben söyledim, her zaman söylediğim gibi ben maç yorumcusu, maç tahmincisi değilim. Ben veri bilimciyim. Benim işim matematik ve farklı çalışmalar yapıyoruz. Sadece bu alanda değil, genel farklı alanlarda da yapıyoruz. Şimdi e, tabii ki maç yorumcuları takımı biliyor. Oyuncuları biliyor, teknik direktörü biliyor, çıktığı tekniği biliyor, nasıl oynuyor onu da biliyor. Yani arkadaşlar bu farklı bir bilgi. Gerçek istatistik bilgi budur. İzleyerek karar vermek. Bunun için de biliyorsunuz ki büyük zaman gerekiyor. İyi tahmin yapmanız gerekiyor. İşte bu takım bu takımı yener diyorsunuz. Mesela bakıyorsunuz bu takım ilk yarı çok güzel oynuyor. Bu takım ikinci yarı oynuyor. Birden iki diyorsunuz, ikiden bir diyorsunuz. Yani genel olarak zaten maç yorumu yapan arkadaşlar e, yani yaptıkları zaten bu. İzleyerek takip ediyorlar bu şekilde. Yani gerçek istatistik zaten budur arkadaşlar. Onun dışında oranmış, işte, işte aralarındaki maçmış, işte kendi istatistik verisiymiş. Bunlar arkadaşlar bir işe yaramaz. Bunu da soran arkadaşlar için cevapladım. Şimdi arkadaşlar bugün için sekiz tane yine olasılık kombinasyon kazanç sistemi tahminlerimiz var. E, tahminlerden önce bahsedeceğim şey üyelik kazanç sistemimiz. Lütfen arkadaşlar her zaman söylediğim gibi açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Üyelik için oradan yazabilirsiniz. Lütfen sadece üye olmak istiyorum yazıyorsunuz. O an üye olacaksınız. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. Zaten tahminler otomatik sizlere e, gece gönderim yapılıyor. İlk tahmininiz, ilk e, kuponlarınız size o an üye olduktan sonra hemen gönderiliyor. Şimdi E, kazanç sistemleri bildiğiniz gibi arkadaşlar, e, kale tahmini e, ve e, biliyorsunuz ki e, katlama üyeliğimiz var. Katlama üyeliği iki tercih oluyor. iki gün iki gün katlamalı oynuyorsunuz. Ortalama işte e, otuz bin ile altmış bin arası kazanç sağlıyor haftalık. Bu da tabii ki söylediğim gibi bin bin oynarsanız katlamalı devam edersiniz arkadaşlar. beş yüzde yaparsanız o kazancın genel olarak yarısı. E, kale tahmininde de artık katlama yapıyoruz. Kale tahmini günlük tek maç. E, kasa kontrol yöntemini de zaten biliyorsunuz ki değiştirdik. Kolay, basit bir, o, bir şey oldu. Bu nedenle de zaten e, onun içinde güzel e, yarar sağladı herkese. E, yani kale tahmininin de genel olarak kasa kontrol yöntemi. Şimdi arkadaşlar kale tahmini iki bin beş yüz T L günlük tek maç. E, bildiğiniz gibi kampanyalı olarak ikinci hafta dört bin T L'den devam ediyor. E, katlama üyeliği, katlama üyeliği arkadaşlar haftalık beş bin T L ilk hafta, e, aynı şekilde katlama üyeliğinin e, ikinci hafta on bin T L'den devam ediyor. Katlama üyeliği işte yüksek oranlı e, tahminler veriliyor. E, ilk yarı bir buçuk üst, üç buçuk üst gibi düşünün veya dört buçuk üst gibi düşünün. İki gün iki gün katlamalı veriyor. Tabii ki iki buçuk üst oluyor. Karşılıklı gol var da oluyor. E, yükseğe yükseğe basarak devam ediyorsunuz. Azı aza basarak devam ediyorsunuz. İki gün iki gün katlama olarak kazanç sağlıyor. Onun dışında olasılık kombinasyon kazanç sistemi normal fiyatı da arkadaşlar on beş bin T L haftalık. Onu da kampanya olarak on bin T L'den ilk hafta veriyoruz. O da arkadaşlar başlangıç beş bin T L, ilk kazançtan da beş bin T L şeklinde haftalık on bin T L'den yararlanıyorsunuz. Bu da bir kolaylıktır. Bunun dışında çılgın oran, çılgın oran haftalık seviye iki yirmi beş bin T L. Onda da zaten büyük kazançlar sağlanıyor. Topluluk bölümünden de paylaşımları yapıyoruz. Ee, on iki bin beş yüz T L başlangıç, on iki bin beş yüz T L'de ilk kazançlar şeklinde arkadaşlar. Ee, çılgın oranda da e, aynı şekilde kampanyalı devam ediyor. Ee, şimdi biliyorsunuz ki kasa kuponu yaptık. Dün de kasa kuponlarımız geldi çok şükür. Kasa kuponları e, hani bazıları diyor ki yani üyelik sistemin olmasa bile kasa kuponu olsa bile yani zaten yeter artar. E, beş bin basanlar bugün yirmi bin otuz bin bastı. Yani ben her zaman söylüyorum, beş oynuyorsanız atıyorum üç gün dört gün beş gün sonra tekrar satın aldığınızda e, yani oynayacağınız rakam en fazla on bin olsun. on binin üstüne çıkmayın, gerek yok. Her gün iddaa var, her gün maç var. Zaten biliyorsunuz ki ben her zaman e, diyorum ki haftalık haftalık arttırın. Önemli olan haftalık kazandığınız, e, kazandığınız rakamdır. E, ona göre e, yani sisteme dahil olun arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var arkadaşlar. Oradan sadece üye olmak istiyorum yazın, ödemenizi yapın. Ödemenizi yaptıktan sonra bilgilendirme yapılıyor. O şekilde de tahminler otomatik gönderim yapılıyor.
Bazı arkadaşlar soruyor çılgın oranla, onu da söyleyeyim. İşte e, çalışıyoruz biz diyor. Bazı işte asker olan arkadaşlar var. İşte bazı e, gece çalışan e, kişiler var. Hastanede olan var. Yani işte biz gece çalışıyoruz, nasıl yapabiliriz vesaire. Şimdi arkadaşlar çılgın oranda şöyle güzel bir şey var. Çılgın oranda bütçenize göre oynayabiliyorsunuz. Yani üye oldunuz. Üye olduktan sonra işte günlük e, kasa kuponu da satın alabilirsiniz. Kasa kuponu da günlük en fazla iki tane alabiliyorsunuz. Her üyelikte geçerli. Kasa kuponlarının tanesi beş bin T L. E, en fazla iki tane alabiliyorsunuz. Şöyle bir şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Çılgın oranda e, atıyorum yüz T L'den oynarsınız. Diyelim ki kaç, işte normalde yedi ile on iki kupon arası oluyor. Bazen dört kupon çıkıyor. Belli olmuyor. Yani on iki kupona kadar oluyor. yüz T L'den oynarsınız. Şimdi yüz T L'den oynadığınızda bin iki yüz lira yapar. Diyelim ki on iki kupon var. Ama on T L'den de oynayabilirsiniz. yüz yirmi T L yapar. Az az misli olarak. Zaten şöyle oluyor. on T L'den yüz T L yani on misli olarak yapıyorsunuz ki gelirse biliyorsunuz zaten topluluk bölümünde var. Bir geldiği zaman zaten otuz kırk bin, elli bin, altmış bin yani yetmiş bin, seksen bin güzel kazançlar veriyor. Bunu misli olarak on tane oynadığınızda zaten biliyorsunuz ki işte ne yapar? seksen kazansınız, sekiz yüz bin yapar. Bunları da zaten her zaman kazandık, kazandırdık arkadaşlar. Amacı budur. Dersiniz ki hocam ben yok işte on T L'den gecelerini oynarım, kapatırım. Tabii ki bu sizin bileceğiniz iş. Daha yani on misli yapmayın da beş misli yapın. Yani böyle bir şey de yapabilirsiniz. Oynadınız, kapattınız. Ertesi gün gece yine gönderiliyor. Aynı şekilde tekrar oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Onun dışında herhangi bir sisteme girmenizi dahil istemiyoruz arkadaşlar. Genel amaç budur. Bunu da her zaman söylüyorum. Her dakika iddaa oynanmaz. Şimdi arkadaşlar lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Bugün sekiz tane olası kombinasyon kazanç sistemi tahminimiz var. Ev sahiplerinden okuyorum arkadaşlar maçları. İlk tahminimiz arkadaşlar Girona karşılaşması saat on beşte iki buçuk alt. Cremonese karşılaşması Bologna ile oynuyor arkadaşlar. on altıda iki buçuk üst. Hoffenheim karşılaşması on altı otuzda iki buçuk alt. Livingston karşılaşması saat on yedide Livingston karşılaşması Dundee ile oynuyor. Saat on yedide iki buçuk alt. Santa Clara karşılaşması on yedi otuzda iki buçuk üst. Atalanta karşılaşması saat on dokuzda iki buçuk üst.
Boavista karşılaşması saat sekizde iki buçuk üst. Son karşılaşma Lille karşılaşması saat yirmi ikide iki buçuk üst şeklinde. Arkadaşlar olasılık kombinasyon kazanç sistemi e, nasıl oynuyorsunuz? İki sabit bir farklı yapıyorsunuz. Yani her iki tanesini kullanıyorsunuz. İster saat sırasına göre oynayın iki iki bir tane farklı üçlü kombinasyonda. İsterseniz de tek çift yöntemi, yani iki dört e, sıralamaya koyduğunuzda ikinci, dördüncü, altıncı şeklinde gidin. E, ya tek tek olarak giderseniz de bir üç beş yedi olarak seçim yapabilirsiniz. Her ikiyi kullanın. İki tane seçtiniz, bir tane farklı olacak şekilde yapın arkadaşlar. Bu şekilde de devam edebilirsiniz. Eğer dörtlü kombinasyon yapacaksınız da üç sabit bir farklı şekilde devam edebilirsiniz kombinasyon sayısına. Şimdi bildiğiniz gibi bahsettim e, videonun başında. E, yeni dönem başlıyor olasılık kombinasyonda. Daha yüksek oranlı, daha güzel kazançlar olacak. Bunun kararını zaten bir ay evvel verdim. Bir ayın çalışması e, zaten bunların tamamı şu an artık değişmede olmayacak söylemiştim. Bütün değişimleri tamamladık. Seviyeleri tamamladık. Şu anda olasılık kombinasyonun e, çılgın oranı yıldızlı tahminleri var. O yıldızlı tahminlerden en yüksek çıkan gol bahisini e, olasılık kombinasyonu ekliyoruz. E, bir tane o maçla üçlü, dörtlü, beşli şeklinde kombinasyon yapılıyor. Zaten en az beşli de yüz elli iki yüz oran verir e, en kötü. O şekilde de yapacağız. Yani şöyle düşünün, mantıklı şekilde e, hani e, olasılık kombinasyonda biliyorsunuz ki şu anda e, bir milyon dört yüz elli bin oldu. Sizlere burada ücretsiz paylaştığım e, olasılık kombinasyon maçlarından. Şimdi ortalama biliyorsunuz ki yüksek çıktığı zaman yedi yüz elli T L'den oynayın diyorum. elli oran olsa e, sadece e, nasıl söyleyeyim size, e, toplamda yani elli oranla e, yüksek e, çıkanlarla yapılsa elli e, nasıl söyleyeyim yedi, yedi bin beş yüz T L'den e, aynı şekilde yedi yüz elli T L'den tavsiye miktarından e, yaptığınızda on iki kuponu biliyorsunuz ki yüksek çıktığında yedi yüz elli, yedi yüz elli T L'den tavsiye ediliyor. Bunu tabii bin de yapabilirsiniz. Karar sizin. Ortalama sadece elli oranla otuz yedi bin beş yüz lira e, para yapar arkadaşlar. Tabii ki bu e, her zaman e, söylediğim gibi biraz evvel de bahsettim. Yüksek oran olunca arkadaşlar örneğin yüz elli oranı e, yedi yüz elli T L'ye oynadığınızda yüz on iki milyar lira para yapıyor. Yani Tek kuponla, bakın arkadaşlar bunu söylüyorum. Söylediğim her zaman da gerçekleşti biliyorsunuz ki ve her zaman ben burada sözümü tuttum, size skor paylaşacağım dediğimde bile skor paylaştım biliyorsunuz ki kazanç sağladı. Onun dışında da zaten diğer seçimlerde de aynı şekilde söz verdim ve sözümü her zaman gerçekleştirdim. Şimdi, şimdi şunun da haberini söylüyorum. Bahsettiğim gibi yüksek oranlı gol bahisini olasılık kombinasyonuna eklediğimizde kazançlar yedi yüz bin ile bir milyonu geçecek arkadaşlar olasılık kombinasyon sisteminde. Bunu da şimdiden söylüyorum. Yani bu kadar kazanan dünyanın hiçbir yerinde ne site ne uygulama ne de herhangi bir yer var. Zaten e, amaçları kazandırmak değil, biliyorsunuz ki hem site oynatmak hem de karşı taraftan e, size kaybettirmek. Amaçlar bu zaten. Hiçbir şekilde hiç kimse kazandırmıyor. Bizim kadar da zaten kazandıran yok arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Söylediklerimi lütfen dikkate alın arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. E, hayatınız için, kendiniz için üyelik sistemlerine geçip kendinizi düzen kurup düzenli bir şekilde devam edebilirsiniz. Her zaman söylüyorum, üyelik süreci boyunca yapacağınız bütün adımlarla bir hafta boyunca e, kazandığınız rakam önemli. Her gün oynadığınız sürece ve çılgın oranda da sabrettiğiniz sürece istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada zaten her zaman bunu kanıtladım. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, iyilik de kötülük de bulaşıcıdır. Siz ne kadar iyi olursanız karşı tarafta iyi olacaktır, kötü olsa bile. Ama kötü insanlar da bildiğiniz gibi, her zaman söylediğim gibi, kötü insanlar kötülüğünü karşı tarafa bulaştırmak ister. Aslında bunun e, amacı kendisinin o kötülükten kurtulup iyiliğe çıkmasıdır. Onun kendi, kendisi bile farkında değildir. Eğer kötülüğünü işte e, yanlış bir şey söylüyorsa, hakaret ediyorsa sizi aynı yere çekmeye çalışıyordur. Siz saygın bir şekilde buna uymadığınız sürece sizi hiç kimse kirletemez. Ama karşı taraf eğer ki sizi kirletebiliyorsa, kötülüğünü bulaştırabiliyorsa emin olun ki siz kötü oluyorsunuz, karşı tarafta iyi olmuş oluyor. Hayat bu şekilde ilerliyor. Genel olarak her şeyin dünyada yaptığınız küçük veya büyük her şeyin arkasından iyi ise iyi, kötü ise kötü gelir. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler, bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.